Benim kedim Emir. <laughs> Neyse, onunla beraber hiç korkunç olmayan bir oyun oynayacağız.
This is an official report from the police department.
Kesinlikle hiç korkunç değil.
We have received reports that a criminal is in your local area.
Abi oyundaki amacı yani ben size direkt anlatayım.
Unfortunately, the phone service will be down for repairs.
Oyunda şurada bakın, şu manyağı görüyor musunuz? Bak kamerada görünüyor.
Here are steps to ensure your safety if you are a victim of an intruder incident.
Biz bundan korumaya çalışacakmışız. Elimize gelecekmiş. Kameralardan bakacağız.
1.
FNAF gibi.
Hide and don't wander the house.
Zaten FNAF 2'nin ambiyans müziğini koymuşlar.
Stay in one room. 2.
Kuşlar gene ötüyorlar neden sizce?
Wait for the intruder to leave the home. 3. If the intruder sees you, dance. I hope you are now prepared for when you are in an intruder incident.
Ana arka bahçeye geldi. Arka bahçede lan, arka bahçede hiç görmüyordum. Bak arka bahçede. Görüyor musunuz mu? Çok görünmüyor. Ay gitti lan. Lan kameram buraya geldi şimdi de. Ya arka bahçede ne güzel duruyordu. Şimdi niye buradasın ya? Lan yerimizi öğrenecek. Heh. Aha kamera şu. Gözlere bak, gözlere. Şaşı. Nereye gitti? Oh, oha korktum, o tip ne? Aman geliyor lan, geliyor. Öldü mü? Bir dakika. Gel. Tamam. Kim geldi beyler? Kim o? Ana benim kılığıma girmiş lan. Chatte kendinden bir şey yazmış. Bir dakika, ben olarak mı gelecek yani şimdi? Lo. Why are you going inside? Benim kılığıma girmiş ha, ben buradayım. Aha. <laughs> Bak. Benim kılığıma girmiş. Kedicik ne yapıyorsun? Ha buradan bir tekme atarım. Şaka yaptım. Ya jump gelecekmiş gibi hissediyorum ya. Bak, aha buraya geldi herhalde. Bu ne yapıyor? Gelmemiş. Gitti ya da.
Yalnız bu arada sadece kameralarda korkunç görünüyor bence. Az önce benim kılığıma girdi. Bu ne oğlum ya? Rainbow Friends'teki Purple'ın siyahlaşmış hali gibi bir şey. Kamera 3'te mi? Bir dakika. Oo, bakalım. Ne hali? Evet, kamera 3'te. Tipsiz. Az önce bu arada o tip neydi bu arada? Az önce kameradaki o tipi görünce var ya. Kameralarda korkunç görünüyor sadece yani. Yalnız bir şey diyeceğim, ben 200'e bas dışarı çıkaracağım. Bir dakika, biraz daha bekleyeyim. Ya da beklemek vazgeçtim. Bekle, yok yok. Abi bu sefer Emir'in kılığına girmiş. Biz niye kapıyı kilitlemiyoruz? Bizim karakter mal biraz herhalde. He, çok görüyorum ben aynen. Çok inandım gördüğüme. Lol why are you? Abi bu sefer Emir'in kılığına girmiş. Az önce benim kılığımdaydı. Burada kimse yokmuş, kapatayım en iyisi. Aa, gitti. <laughs> Arkadaşlar bu benim kedim de kedimin kafası neden böyle anlamadım. Kedim de bir de yarasa gördüm kedim. Oha, daha yeni şey oldu. Ne oldu ya? Işık hep kapalı kalsın, uğraşamam ben şimdi. Aha, öyle kaygımız artıyormuş. Kaygı artıyor. Yok lan, öyle yapmıyor o zaman. Kaygı artıyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum, bu nerede? Buradaki kamera niye çalışmıyor Allah aşkına ya? Biz ne biçim kamera? Biz hangi tesisatçıya getirmişiz buraya? Ya şu sesi duyunca hiç iştahım kalmıyor vardı. Sokakta mı? Yok, sokakta da değil. Ha, tamam. 6'da mı? Yok, 6'da değil. 7'de o zaman. Dön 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 dön. Yok, değil. 3'teymiş. Evet, tipsiz. Beyler, sizce oyun korkunç mu ya? Hiç de korkunç değil bence var ya. Ya ne biçim konuşuyor, tövbe tövbe. Aha, geliyor geliyor, kaç. Koş koş koş.
Tık tık tık, orada biri var mı? Yok, gelebilirsin. Hala. Ya bir de kapıyı tıklatıyor ya. Sinirim ayrı sinirim bozdu. Sanki babamız yani sanki kayıp babamız. Öyle tıklatıyor kapıyı. I see you diyor bir de utanmadan. Bu sefer kimsenin kılığına girmemiş. Kafamı oynatmayacağım. Ağzı görünüyor sadece. Suratına bakmak isterdim de bakalım. Ha? Bir dakika lan, vücudu bloktan da onun. Blok vücutlu. Beyler benim kedimin kafası böyle işte. Normalde böyle değildi işte. Bu oyun oynayınca böyle olmuş. Yürü git lan. Ya dakika bir gol bir. Ne oldu hemen ya? Bir de ışığı açmamışım daha. Oğlum kaygımız artıyor ya. Biz kolay modu seçmemiş miydik? Neyse sokakta şu an bayağı uzakta. Daha eve bile girmemiş. Tamam hala dışarıda. Ya tövbe. Aramayın abi artık bizi ya. Kaç tane kişi arıyor oğlum? Bir de gecenin bu vaktinde kim arıyor bizi? Nerede lan bu? Aa burada burada. Burada değil mi? Evet. Gözlerini sokmuş. Gitti lan. Bodrum'a direkt yüzüne sokmuş görelim diye. Bodrum'da olması iyi bir şey işte. O kötü değil en azından. Şu an bize uzakta sayılır. Çünkü yerin altında. Ne yapsın yani uzak. Altında mı? Yok altında. Altıda. O değil. Nerede? Görünmüyor. Üçte mi? Burada da değil. Hiçbir yer yok mu?
The phone service has now been restored.
Yeah.
Thank you for your patience. We can now start taking calls.
<laughs> Kameraya girdim son anda. Size eşlik edilen ancak davetsiz misafir serbest bırakıldı. Bırakmayın bize de. <laughs> Allah'ım ya. Serbest bırakıyorlar sonra bize mi laf edeceğiniz?
Hangisini seçeceksin? Çok oyunculu. Şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Mineshaft'i bence direkt oynayıp bitirelim diyeceğim de yok, Mineshaft'te oynamak istemiyorum. Seviye alışveriş merkezi. İkinci bölümde ise bir dakika, ne? Kanka bugünlük sadece bu iki bölümü oynayacağız. Diğer bölümlerde Mineshaft'le Akıl Hastanesi'ni oynayacağız. O sonraki bölümde işte bir tane iki tane daha şey var. Sonra Metro. Eğer yeni bölüm gelirse yeni bölümlere devam edeceğiz. Neden olmasın, arkada cam görünüyor. Arkada cam görünüyor. Cam mı görünüyor arkada? Evet, benim mistik camım görünüyor. <coughs> Easy mode. O kedim bak, kedime bakın nasıl yürüyor. Yok kanka, sadece iki bölüm çekeceğiz bugün. Kim o? Sen kimsin?
This is an automated message. Your shift has begun. You will have to watch for any intruders and
Niye beni izliyor oğlum? Sen izle davetsiz misafir, Allah Allah.
For your job. 1. Watch for any intruders on the cameras. And 2. If any breach is made in the building, call your nearest emergency service operator immediately.
Checking for service IP.
Kapattı suratını. Pis.
No service is available at this time.
Nerede bu ya?
Calls cannot be made until service is
6'da tipe bak. Lan nereye gittin hemen? Kardeş daha yeni. <laughs> Ya şimdi ya. Ya bir tek bana mı komik geliyor? Bence korkunç değil bu surat ya. Kendini korkunç mu sanıyorsun? Yazık. Lan, lan kameraman ne oldu? Lan! Az önceki sefer böyle bir şey olmamıştı. Niye şimdi oluyor? Şunu sökelim. Heh. Açalım bakayım kapıyı. Aha 3'te. Aa, o ne biçim kafa şekli? Bir dakika, bir dakika. Baksanıza bir kafasına adamın. Bir dakika, dönecek şimdi kamera. Aa bak, aa saat 1 oldu. Oğlum bu ne biçim boyun? Boyuna bak, adam boynuna böyle şey yapmış. Boynumu kontrol edin diye, iyi mi diye. İyi değil kanka senin boynun. Evet, kamera 5'te herhalde. Evet. İyi misin? Kardeş iyi misin? Boynunda bir kıtlık mı var? Ya bu niye için çalıyor? Allah'ım ya. Aynısını o bayağı yapmıştı, şimdi ben de onu.
Nerede lan? Ana. Hiçbir kamerada yok bu. Ne? Abi hiçbir kamerada yok. Saklan. Kim o? Kim olduğunu söyle, öyle alırım içeri. Ana benim kılıma girmiş. <laughs> Benim kılıma girmiş de bu ne biçim tip lan? Bence hiç benim kılıma girememişsin kanka. İyi bu arada en azından ışık kapatma gibi bir sorun yok. O bakımdan güzel, daha iyi. Otoparkta mı? Yok. Otopark en uzağı zaten. Çünkü dışarıda adam daha içeri girmemiş. Kimse yok abi kameralarda. Heh. 8'e geliyordur belki, bilmiyorum. 8'e geliyor muydu ya? Oraya gelmiyor muydu? Abi tövbe estağfurullah. Şu ne biçim su. Ya şöyle bir surat görsem ben gece var ya. Hiç düşmek mesela. Aa, biri geliyor, biri geliyor. Geliyor mu? Bu ne ya? Hiç sevmedim o görüntüyü var ya. Ne yapıyorsun lan gözü? Gözünü oraya sokmuş böyle. Saat de 3. Gece 3'te. Bu arada FNAF'la aynı mantık da bu sefer sadece 7'ye kadar dayanıyordu bölüm. FNAF'la yok, FNAF'tan biraz daha farklılaştırılmış ama gene aynı yani, orada da kamera izliyor. Hem ilk kamerayı ile izlenen korku oyunu hangisiydi? FNAF'tı. Yani ben öyle biliyorum. Nerede lan? Nerede lan? Hüseyin, Hüseyin neredesin? Muhittin olabilir. Hüseyin. Beyler Muhittin yok. Ha dur, kamera bir de. Kamera birde şimdi. Lan bu kim? Muhittin geldi. Beyler burada biri var mı? Ben burada birisini arıyorum.
Ay, az daha düşürüyorduk lan telefonu. Son anda tuttum he. Lan gene benim kılığıma girmiş. Bu ne, hep benim kılığıma giriyor. Ya abi sen ciddi misin ama? Ay. Ha tamam, yanımızdaymış, güzel. En çok benim kılığıma girdi bugün he. Bir dakika, nerede, hangi kamera? 6'da. Tamam, uzaktaymış. Uzakta. Biliyorum de. Öyle yazalım. Bir dakika beyler, benim 2 dakika bir işim çıktı. Tam uzaktaymış şu an, daha yok. Az önce... Aha. Şimdi geldi mi? Geldi mi? Yok. Bu tip. Aa, saat 5 oldu lan. Yaklaştık. Biliyorum de. Nerede nerede? Yani niye hep en uzaktakine koyuyorum? 3 mü bakayım? Ya bu neden gözümü sokuyor beyler, bir yorumlara yazsanıza. Chat'e yazın. Kimse yok. Kimse yok, kimse yok. Kimse yok. 5 mi? He. Hiçbir kamerada yok ya bu. Lan ben öldüm. Ana. Ben ölmemişim. Öldüm sandım. Davetsiz misafir Emir'i aldı. Nasıl aldı lan, anlamadım. Nasıl öldürdü onu? Çok saçma oğlum. Nasıl öldürdü?
Heh, 6'da tam uzaktaymış. Kanka nasıl öldün bu arada ya? Sen nasıl? Harbi oğlum nasıl öldün? Bir an ben öldüm sandım. Ha, ekran davetsiz misafir birini aldı dedi. Kamera on yok bu arada. He. İşte ben de yok dedim. Biliyorum. Korktum vallahi, çok pis korktum. Buranın da rozetini aldım. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle oyun... Aa, bir dakika buraya gideyim. Peki dün gece tam olarak ne oldu? Subay söylüyor. Beni öldürmeye çalışan uzun zayıf bir adam vardı. O da ona karşı kendimi güçsüz hissettim. O da bu şekilde değiştirenlerden biri olabilir. Şekil değiştiriciler bunlarla ilgili raporlar aldık. Tanıdığım insanın şeklini aldı ve beni ona bağlamaya çalıştı. Lan benim şeklimi aldı, ne anlatıyor? Burada bir bağlantı var gibi görünüyor. Evet, gerçekten de. Memur seni almaya çalışan genç bir çocuk tarafından kaçırıldı. Daha sonra bizi rahatsız eden çocuk olduğunu düşündüğümüz bir telefonu aldık. Hepsi çocuğun ses hakkında harika bir izlenim dedi. İzlenim dedi. Bu sadece öldüremez. Bu adam sadece öldürülmez mi? Hiçbir şey onu bizi korumaktan alıkoyamaz. Ölmüyormuş yani. Nasıl gebermiyorsa. Yetkilileri aramak ve yardım gelene kadar saklamak en iyisi diyorum. Öyle diyormuş. Neyse arkadaşlar, daha fazla böyle yayın istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz.